Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Monster oyununu oynuyoruz birlikte. Huysuz Ayıcık da var bugün oyunumuzun içerisinde.
Evet.
Ve bugün e, sizlere elmas kodu vereceğim. Arkadaşlar iki parça olarak lütfen videomuzu güzelce izleyin, takip edin. Videomuza geçmeden önce
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim.
haydi geçelim bakalım. Evet, şimdi Monster'a girmeden
Huysuz ayıcık. Hala neden kanala abone olmuyorsun? Neden like atıp yorum yapmıyorsun? <laughs>
önce şu yeni gelen bir iki bir şey var arkadaşlar. Virüs istilasında virüs zırhı gelmiş. Bunu alacağım ve deneyeceğim. Hatta Monster oyunun içerisinde bunu deneyelim. Bakalım.
Tamam, ben de ekmek zırhımı mı giyeyim?
Tamam, giy sen de.
Selam kankilerim.
Selam huysuz ayıcık.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz. Oyun oynuyoruz bugün. Monster oyunu. Hadi sen de geleceksin bugün.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım kim kazanacak. Evet, bu da yüz altmış hayat yoldaşı.
Tabii ki de ben.
<laughs> yüz altmış beşmiş bunun elması. Çok da elması çok arkadaşlar bu.
Hmm.
Bakalım başka ne gelmiş?
Evet.
Başka gelen, ha, gotik stili.
Em,
Bunu da almamıştım. Gotik kız kıyafeti. Bakalım nasıl görünüyor. Bir tuhaf.
<laughs>
<laughs> Evet. Bu da bu şekilde. Gotik dansını da alalım arkadaşlar. Şöyle var mı?
Bende var gotik dansı. Hı hı.
Hayaletli oyuncak bebek. Evet, bu da güzelmiş.
Bence de. O vardı.
Gotik, gotik kıyafet. Bunu pek beğenmedim. Nasıl sence?
Güzel. Ama alma.
Niye?
Veya al al.
Alayım mı?
Al.
Hadi alalım arkadaşlar. <laughs> Gotik kıyafet.
Ayakkabısı güzel ve saçı.
Öyle mi? Surat ifadesi de güzelmiş. Tamam, bunu da alalım.
Böyle
Ee, başka ne gelmiş? Bunu almıştık zaten.
Hı hı.
Dans makinesi paketi.
Bakalım.
Bunu da almıştık herhalde.
Evet.
Evet, bunları koyamamıştım ama yanına.
Huysuz ayıcık e, şey dijital kedisine binmiş değil mi huysuz ayıcık? Evet.
<laughs>
Çok şirin.
Büyücülük okulu paketi. Hmm.
Aa güzel. Ben pelerinini aldım o büyücü.
Şu mu? Ay, bu güzelmiş.
Evet, büyücü okulu.
Ama burada seti var herhalde.
Evet.
Burada seti var. Setini alalım arkadaşlar.
Seti daha iyi. Ben setini görmemiştim.
Evet.
Ondan sonra sadece onu almıştım ve
Evet, setini alalım şöyle.
öyle.
Ve tılsımlı asa. Arkadaşlar çok yakında da sürpriz bir kreatörle birlikte video çekeceğiz. Bu da sürpriz olsun.
Evet.
İsim vermeyeceğim şu anda. Çok sevdiğiniz bir kreatörle birlikte bir video oyunu çekeceğiz.
Hmm.
Arkadaşlar topluluktan takip edin bizi.
Evet.
Çünkü topluluktan duyuracağız ve yarışma gibi bir e, video olacak bu. Video oyunu olacak arkadaşlar.
Evet.
O yüzden topluluktan yazan arkadaşlarımızı da oyuna katmış olacağız.
Hmm.
Takipte kalın diyorum ve şimdi şurada Zayla'nın paket, paketi.
Evet. Uzaylının paketi.
Hmm, bu da güzel bir şeymiş.
Kostümünü al.
Panter.
Bu mu?
Çok pahalı. Ne işe yarıyor ki, ben bunu çok merak ettim.
Hmm. Değişik bir kostüm. <laughs> Pek beğenemedim bunu da. Evet, şöyle şu bisiklet de, bisikleti de çok bilmiyorum.
Güzel aslında.
<laughs> Butik mini paketi.
Ben
Hmm.
ama alamazsın ki, elmas var.
Evet, bunu alamıyorum. Bu neymiş? Süper Gotik Tarz.
<laughs>
Evet, bunu alabiliriz. Bunu alalım arkadaşlar. Tamam, bunu da alıp ondan sonra şu Monster oyununa bir girelim bakalım.
Evet. Başlayalım.
Ama yanlışlıkla evime ışınlandım.
Evet, bence de. Tamam, dur, davet <laughs> edeceğim seni. Huysuz ayıcık. Aa, eldiven şapka, şunu da alalım bakalım. Bu nasıl bir şeymiş.
Evet. Aa, evet.
Evet, şimdi bunu aldık.
Şey, uçan uçan bir zırh mı giysem böyle bir süreliğine uçuyor, yoksa ekmek olan, yani ayıcık, ekmek ayıcık olan bir zırh mı giysem?
Bu güzelmiş bak, böyle bir.
Bak böyle uçuyor.
Ah, rock yıldızı paketi var onun.
Böyle. Aa, alevli kız.
Alevli kız. Aa evet, bu güzelmiş arkadaşlar.
Al.
Bunu da alacağım. Çok beğendim bu kostümü.
Bunu ben aldım.
Aa, gitar varmış. Alevli olan. Huysuz ayıcık.
Gördüm sizi.
Huysuz ayıcık, sen de şu alevli olanı al istersen.
Bakayım.
Rock yıldızı paketindeki güzelmiş.
Bence de güzel.
Tatlı hayranları.
Ben bunu alacağım.
Ha?
Ben bunu alacağım.
Neyi alacaksın?
Neyi alacağım?
Bu robotu.
Ben robotu alıyorum.
İyi, al bakalım hadi, tamam. Şimdi şuradan kostüm giyelim arkadaşlar.
Ama kirala deyince reklama geliyor.
<laughs> Ha, kiralama, kiralama mı yapacağım?
Evet.
Tamam, kiralama o zaman. Reklama girmesin. Dur, ben seni davet etmedim değil mi? Dur, şu yeni kostüm deneyeceğiz arkadaşlar.
Hmm.
Beni mi?
Evet, sen oyun...
Ben geldim.
Ha, geldin mi?
Huysuz ayıcık.
Neredesin?
Burada.
Hani?
Aha, ben de Sky zırhı giydim.
<laughs> Huysuz gel bakayım yanıma.
Bak.
Neredesin huysuz?
Burada.
Hadi girelim.
Hadi gel. Kucağıma gel bakayım. Bir sana bakmak istiyorum. <laughs> Huysuz, kafan ne kadar büyükmüş böyle.
Hmm.
Daha iyi kafa atabilmek için.
<laughs> Kafa atabilmek için.
<laughs>
Gözlerin de çok büyükmüş huysuz.
Sizi bu kadar iyi görebilmek için.
Öyle mi? Ama burnun ve ağzın da çok küçükmüş.
Çünkü sizi koklamak için.
Hmm.
<laughs> Tamam, hadi bakalım. O zaman hadi girelim mi? Mevacığım neredesin hani?
Evet, girelim girelim.
Hadi girdin mi? Evet, bakalım nasıl bir oyunmuş arkadaşlar, merak ediyorum.
Çok merak ettim.
Merhaba, merhaba.
Evet, değiş oyunun içerisi değişmiş sanırım.
Evet.
Minecraft'a benziyor.
Minecraft'a benziyor.
<laughs> Minecraft.
Evet. Diğer oyuncular bekleniyormuş.
Bak kullanamıyoruz özel gücünden.
Evet, kullanamıyoruz maalesef. Başladı mı oyun?
Ne yapacağız ki?
Evet.
Şimdi burada
Ee, huysuz ayıcık, şu pastaları bulacağız.
evet, evet
Canavar mı var?
Evet.
yakalanmayacaksın öcülere. <laughs> Öcüler var huysuz ayıcık.
Ay, çok korkarım.
Evet, çok kork- korkarsın bence de, dikkat et. Öcüler geleceği zaman ekran kararıyor.
Ya ben alayım.
Hadi al, tamam. Bıraktım sana.
Ya alamadım.
Niye?
Ha bak şurada. Şurada da var. Annem gel bak.
Nerede?
Siz neredesiniz?
Burada değil annem, gel.
Biz her yerdeyiz huysuz. Her yerde geziniyoruz şu an. Sen de gezin.
İşte annem yıldızı takip et
Ya
Yıldız
sadece.
canavar yok.
göremiyorum şu an.
Aha burada değilmiş.
<laughs>
<gasps> Sıkıştım.
Eyvah geliyor.
Kareyi bu. Üçgeni buldum.
Tamam al.
Eyvah geliyor galiba bir kırmızı başlı arkadaşlar.
Koydum bir
Şey, bir şey olmaz.
Ay göremiyorum.
tane.
Hep aynı yerde dolaşıyormuşum gibi geliyor bana. Niye?
Ben de koydum.
Eyvah geliyor. Bir tane geliyor. Geliyor. Şuraya saklan. Hayır yedi mi beni? Tüh, arkadaşlar gittim.
Evet.
Ben gittim. Üç tane kaldı eksik.
Beni izle.
Hadi seni izliyorum huysuz ayıcık.
Ha, bu ne?
<laughs> Buldun mu bir şey? Yok.
Ne?
Hayır, üçgeni buldum.
Ne üçgeni?
Şu yeşil olan.
Ha sen buldun onu.
Evet.
Aferin sana.
Ben hepsini buldum.
Evet huysuz ayıcık oynaya oynaya dans ederek gidiyor.
Hmm. Burada var mı?
Dikkat et.
Tamam.
Çabuk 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 süremiz doluyor arkadaşlar. yüz elli yedi.
Aa evet, süre vardı.
Evet süremiz var. Üç, son iki tane kalmış.
Bakalım.
Bakalım kazanabilecek miyiz?
Evet kazanırız.
İnşallah kazanabiliriz umarım.
Aa geliyor mu?
Nerede?
Ben gittiğim yerlere gidip duruyorum.
Geliyor.
Geliyor, saklan huysuz.
Saklandım.
Aferin sana. Oyunu bilmiyordun ama çözdün yani maşallah.
Ah. Çok yakın.
Ha, bekle bekle. Bekle orada bekle bekle. <laughs> Son anda kurtuldun.
Girdim.
Bekle gitme.
Gitti mi?
Ben bir tanesini buldum.
Bekle. Buldun mu? Çabuk yüz yirmi.
Gitti.
yüz on dört.
Hmm.
Gitti.
Gitti koş. Koş son bir tane kaldı.
Huysuz ayıcık bul.
Bulacağım.
Hadi huysuz saklan geliyor huysuz çabuk. Ne oldu?
Yedi beni.
Aa sen seni de mi yedi? Dur Meva'yı izleyelim o zaman arkadaşlar. Evet Meva seni izliyoruz şimdi. Hadi bakalım Meva sana güveniyoruz.
Evet.
Ya ben alamadım.
Ah tamam neyse. İnşallah aldı ama saklandı oraya.
Aman beceremiyorum.
İnşallah gelir bari. Onun yanında dursaydın keşke. Eğer ölürse sen alırsın hemen elinden.
Hmm.
Gidiyor.
Gidiyor gidiyor. Git sen de git. Koş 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 çabuk çabuk çabuk.
Koş.
Gidiyor galiba. Heh.
Koy.
Hadi koy yavrucuğum.
Koy.
Hadi yavrucuğum.
Hadi.
<laughs> Evet kazandık mı?
Ya koysana. Yee.
Evet.
Evet kazandık arkadaşlar.
Dans ediyorum.
Evet. <laughs> Huysuz ayıcık ne güzel dans ediyorsun. Ben neredeyim? Ben öldüğüm için yok muyum burada?
Yo ben de öldüm ama varım.
Evet ben sen öldün ama varsın ben yokum.
Hayır buradasın.
<laughs> Evet
Öyle mi?
Bir daha oynayalım.
oradasın. Bir daha.
Hoşuna mı gitti? Tamam bir daha oynarız.
Evet.
Ee,
Ya benimki bug'a girdi. Heh tamam.
neredesin huysuz? Çıkamadım.
Geliyoruz.
Çıktım çıktım.
Bu ne?
yedi yüz yirmi elmas
Ne Böyle.
Dur.
Ha bak bunda böyle bir özellik varmış Meva.
İtiyor bizi.
Gördün mü? Bak.
Evet, bir daha koy.
Bak kule yapıyor.
Aa!
Ne değişik bir şeymiş böyle arkadaşlar. Değişik bir kostümmüş. Beğendim ve bayağı havalanıyor.
Ben de uçuyorum.
Çok saçma.
Ben de uçuyorum.
Niye? Güzel bence. Farklı.
Benimki daha güzel bak, benimki uçuyor.
üç, iki, bir.
Aa, ben de uçtum.
Yükseltiyor. Sen, sen de gelebiliyor musun yaptığım kule şeye?
Geliyorum.
Evet, biz de
Geliyorum.
Ha.
gelebiliyoruz.
Bak.
Hmm.
Değişikmiş. Evet arkadaşlar bu da böyleymiş. Diğer kostüme de bakalım hemen. Bir.
Evet.
Huysuz ayıcık, seninle şu anda savaşmak istemiyorum. <laughs> Daha sonra savaşalım. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bu, bu kostüm de böyleymiş. Dur. Şunu bir çıkar.
Ben, ben <laughs>
Kafamdaki çıkmıyor. <laughs> Kafamdaki niye çıkmıyor?
bilinmiyor.
Allah Allah. <laughs> Çıkartamadım arkadaşlar. Dur şimdi şuradan önce bir kıyafetimi değiştirsem belki çıkar mı?
Neredesin? Yok.
Heh, çıktı. Evet. Tamam. Şimdi tekrardan bakalım şu kostüme.
<laughs>
Evet. Bu kostüm de böyle. Çok sevimsiz bir kostüm. <laughs> Ama zaten karakter de böyle.
Sevimsiz.
<laughs> Wednesday karakteriydi galiba, değil mi?
Ya benimki laga girdi.
Evet. Bunun dansı nasılmış? Dansına da bakalım hemen.
Evet.
Şurada hangisi?
Ya neredesiniz?
Normal yerdeyiz.
Master'ın önündeyiz işte.
Ha buradasın.
E, ben onu almadım mı? Nerede o? Dans şu mu? Yok bu değil.
Bilmiyorum.
Ha, şu. Bu. Evet. Bu dans bu arkadaşlar. <laughs> Evet. De- devam et. Arkadan müzik gir.
Gerisini bilmiyorum ki.
<laughs> Tamam olsun. O kadar da yeter. <laughs> Arkadaşlar kostüm ne?
Hmm.
Dans. <laughs> Evet arkadaşlar kostüm de bu şekilde.
Hmm.
Oyun da bu şekilde.
Ben de geliyorum.
Elmas kodlarını da almışsınızdır umarım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.
<laughs>